Elbette Sağlık Bakanlığı'nın belirtildiği gibi saç ekimi mutlaka bir plastik cerrahın olduğu, bir plastik cerrah olarak bunu özellikle söylemem gerekiyor. Bir plastik cerrah olduğu e, ve tamamen steril bir ortamda, e, tamamen hastane koşulları altında ve genellikle ortalama dört kişinin girdiği bir ekip tarafından yapılması gereken e, bir operasyondur. Ve bu operasyonda tabii ki çok daha detaylar vardır ama e, temel unsurlardan birisi ise mutlaka ve mutlaka bu konuda e, uzmanlaşmış, tecrübeli ve bir o kadar da becerikli bir ekibin bu işlemi geçer, yapması gerekmekte. Çünkü e, bu işlem asla ve asla geri dönüşü olmayan bir işlemdir. Çünkü birçok hastamız bunu özellikle özellikle göz ardı etmekte. Buna bilhasıl hastaların e, dikkat etmesi gerekmekte. Çünkü her zaman söylediğim gibi herkes saç ekimi yaptırmak zorunda değildir. Sadece bu işlemden memnun kalacak e, insanlar saç ekimi yaptırması bizim açımızdan her zaman çok daha iyidir.
Hocam sorular bitti.